Where are you now? Atlantis, under the sea, under the sea.
Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft birinci sezon ikinci bölümünün devamını, ikinci bölümünü getiriyoruz size. Arkadaşlar şimdi soracak olarsanız ee, daha önce kal, e, nerede kalmıştık? Bu evi yapmıştık ve evi bitirmiştik. on iki dakikalık bir video olmuş, kısa olmuştu. Kusura bakmayın bunun için. E, ben şimdi bir altı dakikalık yedi dakikalık bir video çektim fakat e, bir sorun oluştu. Yani video kaydını yapmadı, bir sıkıntı oldu. Bildiğiniz gibi ben kaydı e, sesimi mikrofon üzerine yapmıyorum. Kaydımı başka yerde yapıp oradan bilgisayara atıp edit yapıyorum. E, ben böyle böyle şeyler yaptım. Crafting table yaptım. Hatta o bulduğum altı gümüşten dört tane çıktı. Niye anlamadım onu da. Ha pardon, iki tanesi de buradaymış. <laughs> Kusura bakmayın. Şu anda tam altı tane gümüşüm var. Gümüş müydü artık, neydi bunun adı? Böyle bayağı şeyler buldum arkadaşlar. Hmm, iki tane chest yaptım. Ağaç maaş topladım. Ee, şimdi Allah. Bunu hiç tahmin etmemiştim. Ee, şimdi koyun bulmaya çıkalım arkadaşlar. Koyun, koyun, koyun. Öyle işte gümüş gümüş fırında bir şeyler yaptım. Ya, pek bir şey yapmadım. Bir fırın yaptım, bir de chest yaptım. O kadar arkadaşlar. Bir başka bir şey yapmadım. Şunları keselim. Şeker kamışı. Bu, bunlar bambu değil miydi ya? Adamım hala böyle. Koyun yok ya. Aptal map'te koyun yok. İyi bari biz de şu aptalları keselim. Ahtapotlardan bir şey çıkmıyordu. Siklet onları. Savaşamam şimdi. O değil evimin çatısı hala yok. Daha doğrusu torçum yok benim, yani meşalem yok. Abi koyun bulamıyorum, lanet olsun ya. Dur bir dakika, eve gidip spawn point çekeyim de öldüm mü oradan başlar. Çünkü daha orada hiç uyumadığım için spawn point çekmemiş otomatik olarak. Öyle arkadaşlar, şimdi şuradan bir spawn point çekeyim. Tamam, spawn point'ini çektik. Hadi gidelim arkadaşlar. Şurada bir sanki beyaz bir şey gördüm ama. Ya ölürsek de sıkıntı yok. Altı üstü dur şunları bari chest'e koyayım ya. O gümüş, e, demir falan güzel şeyler.
Ne ağaçmış lan? Ben neredeyim oğlum? Evim yok. Hayır, e, şurada bir yerde, tamam orada. Hmm, ne atacaktım ben? Şunu at. Bunu at. Bunu at. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Et kalsın, balta kalsın, gidelim. Evet, şu anda aptal iki tane, üç tane koyun yüzünden evimi terk ediyorum. Çok kötü bir şey. Çekil şuradan ördek. Selam ördek. Sen burada şu koyun gördün mü? Çekil git amına kodum. Abi yok. Hiçbir yerde yok. Evim de buradan görünmüyor. Bir aptal koyun yüzünden. Hmm, bunlar ne güzel şeylermiş böyle. Hala bulamadık. Yani koskoca serverda iki tane koyun yok, üç tane koyun yok ya. Koyun kafayı yedi, adam kendi kendine zıplıyor. Her neyse arkadaşlar. Bir dakika elli altı saniye. Oğlum yoksa işte. Kendi kendime konuşuyorum, mırıldanıyorum ya. Çekil şuradan geri zekalı. İnşallah geldiğim yolu bulabilirim ya. Ee, bulamazsam ve ölmek de istemiyorum. Şu anda elimdeki şeyleri kaybetmek istemiyorum. Elimde pek bir sikim yok ama kaybetmek istemiyorum yine de.
Evet, şimdi size söyleyeyim arkadaşlar, ya yarın ya da ondan sonraki gün ilk Outlast videomuz gelecek. Ne oluyor lan burada, ne olmuş böyle? Ha, kendine geldi. Ee, korku oyunlarından inanılmaz tırsarım. Sırf e, videolar için çekeceğim ben bu oyunu. Yemin ederim öldürseniz oynamam normalden korku oyunu. Harbiden çok tırsarım ben. Ya psikolojim bozulur daha doğrusu. Tırs, tırsarım demeyeyim de inanılmaz şekilde benim psikolojim bozulur. Oğlum bu ev yok. Ne yapalım artık, çekeceğiz. Her şey sizler için arkadaşlar. Olmadı yanında bir arkadaşım da olabilir, bilmiyorum yani tek başıma pek abi. Cam açık, çok sıcak, yaz ayındayız. Aptal tırcıların yaptığına bak ya. Evet, büyük bir ihtimal yarın, yarın ya da bugün çekebilirim. Bunun ikinci bölümü değil ya da parkur videosu yerine bunun şeyi çekebilirim. Arkadaşlar maalesef şu anda ben evimi bulamıyorum. Şu anda çok hüzünlü bir derecede ağlamak istiyorum. Bunun için tek bir çare var. Modu creative'e ayarlayıp... Aha koyun. Koyun. Aptal koyun, gel buraya, seni öldüreceğim. Bir koyun bulmuşsanız daha fazla bulursunuz. Gel lan buraya pezevenk. Bir şey bana vurdu lan. Ben senin için ta buralara nereden geldim biliyor musun? Piç. Soğuk. Tamam, bir tane yönümüz buldu. Kaldı geriye iki arkadaşlar. Hadi. Ama şimdi düşünüyorum yani. E, spawn point evde çektik. Ölürsek elimizde zaten üç tane koyun şey olacak. Posta olacak. Onlar da kaybolacak. Biz ne yapacağız o zaman? Oha. Seni oraya kim dikti öyle ya? Vallahi helal olsun onu yapana. Vallahi şuralarda bir, bir şeyler bulurum gibime geliyor. Var ya şöyle bir gümüş mümüş bir şeyler bulurum gibime geliyor ama bakacağım ben yine. Zaten o ilk birinci videomdaki, yani ilk, aha kömür bulduk, çok iyi. Şey birinci videomdaki, yani birinci sezon birinci bölümündeki arkadaşlar. Orada bu ilk düştüğüm madende eğer elimde hala bunlar olsaydı herhalde orada biz zaten zengin olurduk. Orada altın var, zümrüt var, diamond var, her bok var. Öyle arkadaş, burada da kömür var da var anam. Bu ne ya? Dediğim gibi işte bakın buralarda bir şeyler bulabildik. Şuralara bakalım. Evim, evim yok.
Abi akşam olacak birazdan ya. Korkuyorum bir de birden e, videodan aksi, aslında videoyu çekiyordum ben yani ilk videoyu çektiğimde. iPad'de de hiç yer kalmamış videolardan dolayı. Video çekilemiyor dedi birden bire. Ben onu hiç fark etmedim. dört beş dakika öyle çekmişim. Mal mal konuşmuşum yani. Kötü bir durum. Arkadaşlar kusura bakmayın biraz önce evin içine dolduk arkadaşlar. İki tane koyun eti, ay iki tane koyun postu gitti. Vallahi çıldıracağım ya. Evet arkadaşlar öldüm. Maalesef öldüm. Kusura bakmayın. Şu anda da ne yapıyorsun, ne yapıyorsunuz derseniz yeni bir balta yaptım kendime. Evet, bir başarım daha kazandık. Geliştirme başarımı kazandık. Madencilik zamanı kazandık. Bir şeyler bir şeyler kazandık. Şimdi ya tekrar da gitmek istemiyorum. Yani ya koyunun buraya gelmesini bekleyeceğiz ya da ben ona gideceğim ya. Yapacak bir şey yok. Yani neyse arkadaşlar, yani bu videoda on üç on dört dakika oldu. Bir de yani edit, editin üstüne edit yapacağım. Çünkü altı yedi sefer durdururum ben bu videoyu. Bayağı bir kötü durum. Biraz önce tekrar işte öldükten sonra nasıl öldüğümü anlatayım. Her şey gitti. Et, met. Elimde bir sikim yok. Sadece bir balta vardı, güzel o kadar. Demir kazma olarak. Ee, böyle arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoya görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.